Korkutucu hadis vardır. Yani neme lazım diyen adam Müslümanlar topluluğundan dışarıya atılıyor demek. Onlardan değildir. Peygamber dışarı attıktan sonra içeri kim alır? Aleyhisselatü vesselam. Bugün bu Kıbrıs'ta küfür gemi azıya almış gidiyor. Buna kimse he, hayır yanlış söylersin, yalan söylersin diyecek bir kimse yok. Bu böyledir. Bu Kıbrıs'ta bin dokuz yüz seksen sekiz senesinin sonunda küfür her sahada gemi azıya almış gidiyor. İstersen yarın gece son gecesidir bu, bu yılın. Beni yalana çıkarsın sizin göreceğiniz temenni ederim ama belki beni doğrulayacaktır. Yarınki gecedeki bütün efendim belki bu memleketi kalkındıracak bir meblağ bir gecenin içerisinde hebaen mensura toz duman olup gidecektir. Yarınki gece için sarf olunacak milyonlar değildir. Belki milyarlar olacaktır. Ve hiçbir faydası olmayan bir yere sarf edilip gidecektir. Bizim olmayan, bizim kültürümüzle bağdaşmayan Hristiyanların yortusu için biz kendimizi de harcayacağız. Dinimizi ve inançlarımızı da harcayacağız. Ayak altına alacağız. Allah muhafaza.
Allah.
Ahlakımızı da, ananemizi de, tarihimizi de, efendim milli hınclarımızı da, milli harsımızı da, efendim her şeyimizi yarınki gecede ayak altına da alıp
Allah Allah.
maddi manevi yıkım için yarınki gecede milyarları sarf edeceğiz.
Onun için diyorum bu, bu memlekette küfür efendim gemi azıya almış gidiyorken burada bulunan tek tük ben ben Müslümanların da öyle bir İslam'a karşı soğuk tavırları var ki yani insanı hayrete düşürüyor. Hiç kan kalmamış. Hiç. Hiçbir alaka kalmamış. Bir şey yapabilir miyiz? Kanunlarla bize verilmiş olan haklardan olsun bir şey elde edebilir miyiz? Onu nerede düşünecek canım? İslami tezahürü kendisi, kendi şahs gösteremeyen bir kimse kanunlardan İslami tezahürü bize efendim müsaade edecek olan yolları aramaya kimin hevesi olacak? Kimse. Binaenaleyh işte bu gecede burada garibane bir toplantı oldu. Efendim İslam Cemiyeti'nde ve pek az kimse kendilerini seçkin Müslüman sayanlardan da çok kimseler bunu bildikleri halde buraya gelmedi. Bundan daha mühim başka bir işleri olması gerekti zannederim onların ki buraya gelemediler. Yahut onların nazarında hiçbir kıymeti olmayan bir toplantı olduğu için. Teessüf ederim hepsine.
Sizin gelmeniz yeterli.
Bizim, biz bir hiçiz.
Estağfurullah.
<laughs> Bizim durumumuz ne? Peki. Şimdi böyle olsa da gene burada e, bu toplantıya kıymet verip gelen sizleri ben selamlarım ve sizin hakkınızda hayır dua ederim.
Allah razı olsun.
Ve bize olan manevi salahiyetle size e, hayır dua etmeye de bu gecede inşallah Rahman bize izin vardır. Bu Ve burada üç kişimiz de olsa, üç kişinin kalbi bir olsa, biz kemiyete değil, kem, keyfiyete kıymet verdiğimiz için üç kişinin sebat üzerine olması, bir kalp üzerine bulunması, aynı kalp üzerine olmayan milyonları mahkum edebilir. Keyfiyeti yüksek olan, şimdi insanlar daima kaliteli mal diyor. Kaliteli mal arar. E, kaliteli insan arayan yok. Malın kalitelisini ararık da kaliteli adam soran adamı ben görmedim. Gördün ya Hüseyin Bey? Gördün mü kaliteli adam? Kaliteli mal diyor. Türk malı nereye yarar? Avrupa'dan gelsin. Evet. Bu filan markadır. O kadar kaliteli değil. Bu ne markadır?
Bu iyi bir markadır, kalitelidir.
E,
Evet, Panasonic.
kaliteli şey. Kaliteli televizyon. Kaliteli vizyon. Kaliteli <clears throat> çay. Ya.
Aslında kelimeyi yanlış kullanırlar Türkçe'de efendim.
Ya hangi şey doğru kullanıyorlar?
Kalite tamamıyla başka bir şeydir kalite. Yani quality.
Ama biz şimdi
What is its quality?
kaliteli dediğinde yeni Türkçedir bu, uydurmaca. Yeni lisan. Onu demek isteriz ki kalitelisini arıyoruz da insanların kalitelisini aradığımız yoktur.
Belli terisin yani.
Ha, ha, ha gördün.
Bel, belli teri.
Evet. Kalitelisini de aramıyorlar. Malın kalitelisini ararlar. İyisini. Her şeyin iyi diyor. Giydiğimizin de, yediğimizin de, içtiğimizin de, kullandığımız eşyalarda da en iyisini istiyoruz. El fukarasına da baksan, o da en iyisini ister. Yalnız insan cihetinden iyi insan, insanların iyisi kimdir? Arayan yok. O aranmıyor.
Elhamdülillah biz bulduk efendim.
Ha.
Elhamdülillah.
Bulduk bak, kaliteli pakla.
Kunu ma'as-sadikin.
Bakalım sade yağından mıdır? Yoksa uydurma yağından mıdır? Peki. Şimdi iş öyle bir raddeye gelmiştir.
Deve kuşu Hüseyin bir sahrada başını sokar da otururmuş. Dinlenir. Bir, bir tümsek olsa çölün e, rüzgarı kumu onun üzerine yığmaya başlar. Yığar. Tepe gibi. Şimdi o deve kuşu böyle otururmuş. Daha kalkarım altından demiş. Oo, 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 rüzgar yığar. Ha kalkarım, daha kalkarım, ha kalkarım, ha daha kalkarım derken
Kumun altında kalır.
kumun altında kalkamaz. Ha, tepe gibi olur üzerinde kum. Altından kalkamaz. Orada telef olur o kuş.
Evet.
Deve kuşunun hususiyetidir bu.
Lütfen.
He. Şimdi bu Kıbrıs'ta bulunan Müslümanlara yetişir. Başını sokup da durması. Biraz daha efendim kalkamayacak hale geleceğiz. Ve bu memleket Müslümanlarındır. Bunun aksini iddia edecek varsa çıksın söylesin. Bu memleket Müslümanların değildir. Camileri yıkacağız. Minareleri yıkacağız. Çıksın desin. Müslüman isimlerini kaldıracağız. Sünnet olmayı kaldıracağız. Efendim, her bir dini merasimi kökten yok edeceğiz. Bir kimse çıksın söylesin. Eğer bu memleket Müslümanların değilse biraz daha ona da cesaret bulacaklar. Biz biraz daha gaflette devam edersek ona da cesaret bulacaklar. Çünkü şimdi İslami tezahürden hiçbir şey kalmamıştır. Ancak iki şey kaldı. Birisi sünnet olması, ikincisi ölülere mevlid okutmak. Sünneti hay hay da yapıyorlar. Efendim ve geride bir mevlid kaldı. Maşallah yeni okumuşlar mevlide hücum ediyorlar. Mevlid de okunmasın. Yani bu milletin dine olan pamuk ipliğiyle bağı gibi olan mevlid toplantılarında kaldırdıktan sonra hiçbir şeyleri kalmayacaktır.
Öte gün bir, bir kimse geldi de bana dedi, efendim Mevlid-i Şerif mi ileri, Yasin-i Şerif okuması mı? Bilirim ben e, onun kim, kimin lafazanlı olduğunu ben bilirim öyle şeyleri de. Dedim ki Mevlid kimin içindir? Mevlid kimin içindir? Bir kimse yani biz biz desek ki ben Yasin-i Şerif okum, buyurunuz, bir kimse gelir mi?
Yok. Bilmez kim anlatıyor, ne bilecek.
Bir kimse mevlid, mevlid okutacak olursa gelir mi?
Gelir. Mevlid'e gelir.
Gelmez mi?
Gelir.
Mevlide gelinler.
Bilenler gelir.
Ha.
Süslenip süslenip gelin.
Bilenler gelir. Bilenler Yasin'i
Mevlide gelen olur mu? Mevlid için ça çağırdığınızda gelir. Şerif okutacağım, buyurunuz dese bir <laughs>
Oku sen der. Sen oku onu der.
Yahu dedim, Mevlid kimin içindir? O Yasin kendisine hemen peygamber içindir. Sen softa şaşırtmacası yapıp bana Yasin mi büyük, Mevlid mi büyük? Yasin ne olduğunu ben bilirim. O sana onu öğreten hocayı bana yolla. Ben onun çarkına okuyayım, tamam. Lakin burada şimdi birkaç seneden beri Vehhabilerin gönderdikleri vardır. Onların fikridir bu. Mevlid okunmasın. Mevlid sonradan uydurulan meseledir. Yasin okunsun yerine. Yasin okunur. Ama Mevlid'in yeri başkadır. Yasin'e sen peygambere inandırmadıktan sonra Yasin'e inandıramazsın ki. Mevlid peygamberin şanını bildirmek içindir. Peygambere bağlatmak içindir kalpleri. Peygambere inandırmak içindir. Peygamberin şanını tazim içindir. Peygambere inanmayan adam Yasin okur mu? Mev Mevlid meclisini sen nasıl men edersin? Arabistan'da mevlid okunmaz.
Bilmedikleri için değil.
Efendim?
Bilmedikleri için.
He. Bilmedikleri beş vakit namaz onda şeytan olmaz demişler. Onların işi öyle. Biz mevlid okutacağız. Bu memlekette mevlid de okunacaktır. Peygamberin peygamberliği sürdüğü müddetçe o mevlidi okutturacağız burada. Okutmayız diyenleri de kovacağım bunun içerisinden.
Ben daha ayağa kalkmadım onlar için. Bu davayı sürenler için ayağa kalkmadım. Ayağa kalkarsam onlar burada bir saat de duramaz. Bu peygamberle uğraşmasınlar. Aleyhissalatu vesselam. Yer gök ehlinin lanetini alırlar. Bu kadar bin senedir bu mevlid okunur. Ve herkes aşkı şevk ile dinler. Kalbi gönlü açılır. Peygambere muhabbeti olur. Türkçedir.
Tabii.
Yasin okunur. Yasin'i oku. Okuma diyen yok. Mevlid meclisleri başkadır. Başka şereflidir. Yasin-i Şerif, Kur'an-ı Azimüşşan kendisine endirilen peygambere tazimdir. Temel itikadlardandır. Ya. Şimdi bizim bu kadar bin senelik kültürümüzü yıkmak demektir o. Ben o kimselerle konuştuğumda söylüyorum. Siz bizim bu kadar bin senelik kültürümüzü ikrar ediyor musunuz? Sizin iki tane imamınız vardır. İbnül Kayyim, İbnül Teyyim dedikleri iki kimse vardır. Onlardan başka imamları var mı onların? Başka imamları yok. Bu İslam, velud olan İslam on beş asırdır iki imam yetiştirdi. Doğru olan onlardır, başkaları imam değildir. Başkaları dalalete sürdü milleti. Milli kültürü yıkmaktır, onlarla beraber de olmak.
Allah'a sığınırız.
İslami kültürümüzü binlerce seneden beri hazırlanmış olan hiçbir kitabımızı kabul etmez onlar. İlla önlerinde birkaç yapraklık bir defter var, tevhiddir diye. Tevhidi gelsin ben okutayım kendilerine. Tevhid isterlerse. Kelam bu memleketin içerisinde bir de bu fitne geldi. Bir de bu fitne geldi. Her şeyi sonradan uydurma diyerekten atmaya, bizim olanı bizden almaya, adet ve ananelerimizi yaşayan sürüne sürüne bugüne kadar yetişmiş olan adet ve ananelerimizi yıkmaya çalışan birkaç kimseler bu son devrede, yani yetmiş dörtten bu yanı buraya geldiler.
Tamam.
Tabii.
Maalesef dinleyen kimseler oluyor. Teessüf ederim. Ve elbette ki bizim hareket etmemiz lazımdır biraz. Çünkü gençlik, gençliğin kalp, kalpleri bir şeyden boşaltılmıştır. Yerine ne koysak dolduramadık. Allah'a olan imanı kalplerden aldıktan sonra kalbin boşluğunu dolduracak ne, ne doldurur? Koymak istediler. Allah inancını alıp, Besmele'yi yasaklatıp, Allah ismini andırmayıp, peygamberi söyletmeyip, başka kimselerle kalpleri doldurmak istediler ama bir noktası da dolmadı. Bomboş kaldı. Onun için geçen, geçen gün siz mi söylediniz? O mekteplere, efendim talebelere, küçük çocuklara mı? Noel Baba kıyafetinde adamlar gelmiş. Hediyelerle çocuklarla resim çektirmiş. O çocuklar evlerine gelip o resimleri gösterince ana babaları şaşırtmış. Buraya kadar mı işi yürüttüler diyerekten. Onlar Hristiyan misyonerleridir ki e, onlar kendilerince haklıdır. Çünkü Türklerin kalplerinin İslam'dan boşaltıldığını görüp şimdi fırsat bu fırsat, sıra bu sıradır. Biz de onları efendim böyle asılsız fasılsız şeylerle şeye alalım, Hristiyanlaştıralım diyerekten onların işidir bu. Bu çok büyük bir ayıp ve zuldür. Buraya kadar geldi iş. Ve onlar gayret ediyor, ha gayret diyorlar. Az kaldı. İstavrozu taktırtacağız. İstavrozu öptürteceğiz. Eskiden çocuklar yere çizer de üstüne basar tüpürürdü o çocuk.
Tüpürür üstüne.
Lise talebelerinin göğsünde ben gözüm öpüyorum.
Binaenaleyh, şimdi bu İslam Cemiyeti Efendim, daha müessir faaliyetleri göstermesi için yeniden toparlanmamız lazımdır. Bilhassa gibi kanunun bize verdiği aralıklardan İslam'a e, daha bir hizmette bulunmaya, bilhassa mekteplerde okuyan talebelere, ondan sonra da hayata atılmış olan gençlik bozuk fikirlerden, zararlı fikirlerden, zararlı cereyanlardan koruyabilmek için yeni bir planla, yeni bir metotla çalışmamız gerekmektedir. Bu beş vaktimizi kılmak kadar belki mühim olan bir e, hizmettir. Yani alakadar olmamız gerekir. Binaenaleyh işi oluruna bırakmaya veyahut e, ben bunu bunların hakkından biz gelemiyoruz veyahut onları gözlerinde büyüterekten, gerçi batıl ve batıla tabi olanlar çok bir kalabalık gösteriyorlar. Böyle dıştan baktığımız vakitte Musa peygambere ve kavmine Cenab-ı Hak emreyledi Musa peygamberden Ala Nebine aleyhissalatü vesselam, bu Filistin arzında bir şehir vardı. Eriha şehri. Eriha dedikleri bir memleket var ki çok güzel bir memleket. Portakalları bizim Lefke portakalları kadar meşhur olan
Jericho dediğimiz
belki de Eriha denir ona.
çok eski bir memleket.
Çok kadim. Belki dört bin senelik.
sekiz bin sene evvel kurulan şehir.
Belki fazla dediğimiz gibi. Evet. O şehri almak üzere İsrail oğullarına Cenab-ı Hakk'ın emrini Musa peygamber bildirdi. Lakin o memleket hem surlarla çevrilmiş, gayet kuvvetli kale duvarlarıyla çevrilmiş, içerisinde de diyor, Ad kavmi, Ad milletinin kalıntıları, bakayası olan minare gibi adamlarla doluymuş o şehir. Ne zaman ki Cenab-ı Hak Musa peygamberle emri tebliğ ettirdi, İsrailoğulları dediler ki yok, onlar bizi bir lokma yapar. Biz onlarla baş edemeyiz dediler. Cenab-ı Hak onlara bildirdi ki onların heyetine bakma, dış görünüşüne bakma. Kalpleri küçük çocuğunki gibi çok selamik deriz biz, korkak. Hop desen yıkılacak gibi. Dış görünüşüne bakma. Kur'an-ı Kerim her şeyi talim ediyor. Her şey hakkında Kur'an-ı Kerim'de bulursun. Şimdi yirminci asrın teknoloji putuna tapan batıl ehli de öyle bir gösterişlidir. Sen de İsrailoğulları gibi biz o yer, onların üstüne varamayız deme. Onlar çok selaniktir. Çok korkuyla onların kalpleri titreyip durur. يَحْسَبُونَ كُلَّ صَيْحَةٍ عَلَيْهِمْ. Her bir e, yüksek ses çağırmayı kendilerine diyerekten bilip ürker onlar. Her şeyden ürküntü verir Cenab-ı Allah batıl ehline. Siz onların üzerine görüyünüz diyor. Onların dış görünüşlerine bakmayınız. Birden yıkılacak onlar. Dediği halde gitmediler. Dediler ya Musa seninle, sen Rabbinle beraber git.
Estağfurullah.
Muharebe et onlara, biz sonra geliriz. Şehrin kapılarını açtıktan sonra biz geliriz arkadan. Peki dedi Cenab-ı Allah, öyleyse sizi ben kırk sene Tih sahrasına hapsederim dedi.
Tih sahrası Sina çölünde. kırk sene ya Musa onları ben oraya hapsettim. Yahudiler dediler ki ne hapsi? Etrafında efendim hısar yok, tel örgüsü yok, bekçi kulübeleri yok, bekçisi yok, efendim hendeği yok, bilmem e, hiçbir manisi yok. Bu yerde mi biz hapsolacağız? Yarın çıkar gideriz biz bu hapisten demişler. Yarın olmuş, çıkmışlar. Yürü, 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 uçum kafile. Akşama kadar yürümüşler, akşam üzeri yorgun argın bakmışlar bu.
Aynen.
Aynı yerde.
Subhanallah.
Ta bir kişi kalmayıncaya kadar her gün görünürler. Her gün aynı yere geldiler. Allah kudretiyle gösterdi, onları hapsetti. Ceza verdi Cenab-ı Allah onlara. Evet. <coughs> Şimdi batıl ehline karşı mümin imanının şerefini bilmesi lazımdır. İmanda ne kuvvet olduğunu teşekkür. Bana su getirsen. Onun için müminin imandaki kuvveti bilmesi gerekir. Batılın efendim içi gof, ulu bir ağaç ama içi gof olduğunu bilmesi lazım. Böyle depse, tepmesiyle de düşecek halindedir. Binaenaleyh müminlerin üçünün bir yere gelmesi bunların kalplerini patapat patapat attırır. Yeni bir tertip ile İnşallah Rahman cemiyete bir e, faaliyet e, tertip etmeli. Ümid ederiz ki